Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tabii ki şöyle sakin görüntüleri yani dolayısıyla hani insanlar evde
Bugün sizlerle beraber Noob şehrinin açılışını kutluyoruz. Hem de Noob şehrini tanıtacağım size. Burada Ekmekçi Mahmut abi var.
zaman zaman tabii patlama sesleri duyuluyor Hem hava savunma sistemi sesleri olabiliyor bu.
İşte Ekmekçi Mahmut abi ekmek yapıyor. Ekmek şeyi falan her şeyi var burada.
Hem
Buradan böyle para topluyor. Para kazanıyor. Sonra burada köyün doktoru var.
olabilir ama daha çok hava savunma sistemi algılanıyor.
Köyün doktoru insanları iyileştiriyor. Burada serumları, burada hasta olabilirsiniz.
Aktif bir şekilde çalışıyor algılanıyor.
Yine de buraya. Sonra burada evimiz var.
Evet, şu an kamera ekranlarında durum böyle.
Girebilirsek tabi.
Görüntülüyoruz. Hayatın yani olabildiğince insanlar bir şekilde hayatlarını yaşamaya devam ediyorlar.
Evimize buradan böyle girebiliyoruz. Burada buldirmem var işte.
Yani tamamen boşalmış değil, dükkanlar kapanmış, insanlar birçoğu
Böyle güzel bir yer. Bunda herhangi bir glitch yok. Sadece tek şu glitch var. Buraya oturduğunuzda teleport olma yerinde ışınlanıyorsunuz.
oldu hala da var. Şöyle hemen köyü gösterelim. Ahmet bak sağ tarafta biraz dükkanlar var şöyle.
Ama burada klimamız, şeyimiz falan filan var.
Bir manav, bakkal, büfe, anaçık gördüğünüz gibi açık olduğunu görüyoruz burada.
Şöyle açıyoruz. Açılırsa açılır. Kapılar biraz zor açılıyor.
Ama saat itibariyle biraz daha azaldı.
Neyse, burada Bakkal Nurettin abi var. Burada rafı var eşyaları.
Biraz daha bakarak alıyorlar.
Burada Bakkal Nurettin abi var. Burada kedisi var.
Sesleri geçiyorlar. Ama hani şunu söyleyeyim, İran halkı İsrail'den yaşanın kendi hayatının çok farkında.
Ondan sonra burada parti kutlama yerimiz var. Başka bir yer kalmadı, evet. Şimdi ilk olarak Samet abinin yanına gidelim.
Çok var. Dolayısıyla savaştan sonra birlik beraberlik çok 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 daha artmış
Samet abi çok uzakta bir yerde oturuyor yalnız. Burada edit yapıyor falan işte.
insanlar,
Sabah uyanıyor. Modemi yok ama edit yapıyor. O bir şekilde yapıyor.
olanlar da var Ama bu savaştan sonra bir şık
Onu salı geç. Şimdi sonra
Evet, sağdan mesela burada bir tavuk var.
gidelim, kaleye gidelim. Kalenin içini göremiyoruz.
İnsanlar oturuyor orada.
Ben de göremiyorum.
Döner
O yüzden burada bir çizgi var.
insanlar var. Şu an tam Ahmet sahile girdik.
Bu çizgiyi geçemiyorum maalesef.
Şimdi Ahmet'le beraber,
İçeride bir şeyler anlatıyor Noobman.
evet şu an tabii aracın içinde şöyle, şimdi Ahmet hemen kameraya gitti.
Ama hiç bilmiyorum. Onlar beni vurabilir. Şu askerler, armory noob'lar.
Çünkü çekim yapmak burada
Beni vurabilir bu çizgiyi geçtiğimde. O yüzden ölme riskim var. Sonra gidelim. Çay ocağını göstereyim size.
kamera yapmak. Şu an çünkü durdurmadılar değil mi?
Burada çay ocağı var. Burada insanlar çay içiyor, sohbet ediyorlar, gazete okuyorlar.
Yasağı vardı. Polislerin önünden geçtik. Ahmet istersen dışarıdan da göster buyurun.
Çaycı Kazım abi var burada da.
Polislerin önünden geçtik.
Burası da güzel bir yer böyle, sakin.
Şöyle yayını yavaş yavaş kapatacağız zaten. Şimdi İsrail
Bir de ek olarak elma alabiliyorsunuz. Buradan isterseniz 2 tane elma da alabilirsiniz.
çekim yapmak dışarıda
Elmaları yediğinizde gidiyorlar. Yani yeni elma almanız gerekiyor.
yani ürünleri aldık, görevleri yerine getirdik dedik ama biz zaman zaman yavaş bir şekilde hareket edemiyoruz.
Burada bizim Pro Guest var. Sonra içeri girelim.
Çekim yaparken çok dikkatli oluyoruz. Aracın içinde yaptık ama yine de tabii insanlar burada her şeyde kuşkuyla bakabiliyor.
Burada buğdaylar var. Burada da buğdaylar var.
Onu görüyor hatlarıyla.
Burada neyse salı geç onu.
Dolayısıyla güvenlik önlemleri de arttırılmış durumda.
Evet. Başkent Tahran'dan nakil aldık.
İşte sonra
Tahran'daki son durumu görüntüledik. Genel Türkiye olarak güncel gelişmeleri ekrana taşımaya devam ediyor.
başka bir yerde kalmıyor.
İran'dan.
Köyü daha çok büyüteceğiz güncellemelerle.
Evet, Fulya Öztürk'ün izleyicilerine ekrana getirdi.
Büyüteceğim. Çünkü bana yardım eden yok.
Yani hayatın akışı nasıl ilerliyor, ne oluyor, ne bitiyor?
Çoğul diyemem. Tekil demem lazım.
Tabii gecenin de ilerleyen saatleri olması sebebiyle çok daha oylama bir de şu vurguyu yaptı.
Yani yapacak bir şey de kalmadı zaten. Hiçbir şey yok. Burada hem size ekleri göstereyim.
İnsanlar rejime karşı boşalan, farklı da bir boşalan bir kenetlenme söz konusu olduğunu söyledi.
Burada iki tane ek var. Burada dönüşme makinesi var. Bizim sağ olasın
Şimdi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da temsilcilerin konuşmaları devam ediyor.
profesör yaptı. İşte burada istediğin karaktere dönüşebiliyorsun.
Tekrar bir kulak verelim.
Bakın isterseniz buna dönüşebiliyorsunuz. İsterseniz buna dönüşebiliyorsunuz. İsterseniz bunun şu devin küçük haline dönüşebiliyorsunuz. Ben genellikle şu karakteri seçiyorum. Şöyle daha. Ama şöyle yaparsın.
Harekete geçti.
Direkt bunu seçtim.
Çeşitli iletişimlerle birlikte ülke liderleri ve ortaklarımızla birlikte bölgeler arasında hepsi de uluslararası barışı ve güvenliği sağlamak için.
Sonra bunu seçtim, böyle oluyorsun. Ben böyle yapıyorum. Sonra burada portallarımız var. İstediğiniz herhangi bir yere spawn olmak değil de ışınlanabiliyorsunuz.
Aynı zamanda da kendi sorumluluğumuzda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olarak harekete geçtik.
Burası da böyle güzel bir yer.
Aynı zamanda İstanbul'da İslami İşbirliği Teşkilatı'nda konuşan Dışişleri Bakanları aynı çağrıda bulundu ve savaşın sona ermesi, barışçıl bir çözümün bulunması konusunda çağrıda bulundu.
Yani mesela Kral Kalesi'ne giremiyorsunuz. İçinde değil, dışında doğuyorsunuz önünde. Evin içinde doğuyorsunuz bu sefer. Bakkal Nurettin abiye gidiyorsunuz. Burada doktor var. Doktorun evinin içinde doğuyorsunuz.
İşte bu bağlamda ciddi şekilde endişe duyuyoruz biz gelişen gelişmelerden ötürü, artan gerilimden ötürü.
Böyle böyle işte diğerlerine de girerek anlarsınız. İşte burası da şöyle güzel bir yer.
Pakistan ABD saldırılarını kınamakta İran'a yönelik olan ki bu da
İşte böyle güzel bir köy. Hem burada eşyalarımız var.
İsrail'in nükleer tesislerine düzenlediği saldırıların arkasından gerçekleşti.
Fenerimiz var. İstersek akşamları dolaşıp fenerle gidebiliriz.
Şunu söylemek istiyorum, nükleer tesisleri
Ormanda dolaşmaktan hiç üşenmeyin. Orman gayet güvenli.
direkt olarak hedef almak Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın sorumluluğu altında bir hukuk ihlalidir.
Hiçbir canavar falan filan yok. Zaten ağaçlar az, etrafını pek çok görebiliyorsun.
Ki bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararının da gösterdiği bir şeydir.
İstersen oturabilirsin.
Ve şartın 25.
İstersen fenerle etrafı aydınlatıp dolaşabilirsin.
maddesine göre Birleşmiş Milletler üyeleri
İstersen cips yiyebilirsin. İstersen adamları dövebilirsin.
bu Güvenlik Konseyi'nin kararlarını şart şartı uyarınca gerçekleştirmeyi, icra etmeye, ifa etmeyi kabul etmiş bulunmakta.
Bakın isterseniz adamları dövebilirsiniz. Öyle güzel bir şey.
Ve özel olarak da özellikle de üyeler de, daimi üyeler de buna dahil.
İşte böyle adamları dövebilirsiniz.
Bu yüzden Sayın Başkan bu gerilimi tırmandırma Bizi oldukça endişelendirmekte.
Her türlü şey var. Sonra çayınızı içebilirsiniz.
İsrail saldırıları ve hukuksuz hareketleri yüzünden de gerilimin artması gerçekten
Sonra da işte sıkıcı sıkıcı oturabilirsiniz veya sıkıcı sıkıcı oturmak yerine role play yapabilirsiniz.
bu hareketlerin devam etmesi hem bölge hem de devamı için geri dönülemez sonuçlar oluşturabilir ve böyle zor zamanlarda İran halkının yanında olduğumuzu açıklamak istiyoruz.
Ama role play'inin biraz zor olabileceği düşündü yani. O yüzden yani şey yapabilirim. Şu insanların modlarını size verebilirim veya vermeyebilirim.
Bölgedeki saldırılara, aynı zamanda da dünyaya büyük bir tehlike oluşmakta ve bu organ özellikle de uluslararası barış ve güvenliği korumakla görevli olan bu organ acil bir şekilde, kararlı bir şekilde harekete geçmeli ve hep birlikte bir sorumluluk taşıyoruz.
Bir şekilde hiçbir insanın olmadığı bir yer yaparım belki. Belki de yapmam. İşte böyle güzel bir yer. Neyse arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Hepinize iyi günler.
Öncelikle
Görüşürüz. Bay bay.